Hepinize selamlar dostlarım tekrardan. Yine I C O kripto projesini tanıttığım serime hoş geldiniz. Bu serimde arkadaşlar DeeLance platformunu inceleyeceğiz. Bu platform arkadaşlar freelance çalışanlar için devrim yaratacak proje olarak geçiyor. Benim de ilgimi çekti ve sizlerle tanıtmak istedim. Arkadaşlar zaten size şöyle, şöyle bir mantıklı bunu sunuyorum. Burada arkadaşlar ben de zaten genellikle sizle beraber platformu inceliyorum. Bu platformu size tanıtmam amacı böyle bir şeyin olduğunu benim ilgimi çekiyor, dikkatimi çekiyor, sizinle paylaşmak istiyorum. Siz de gelip arkadaşlar bu şekilde size paylaştığım projeleri inceleyerek sizin mantığınıza yatarsa siz de arkadaşlar bu şeylerden faydalanın istiyorum. Ön satışları oluyor. Güzel mesela bir önceki projemizde arkadaşlar oylayarak para kazanabiliyordunuz. Bu çok güzel mantıklar. Bu platformda arkadaşlar freelance çalışanlar için devrim yaratacak bir proje olarak geçiyor. Bu da ilgimi çekti. Size tanıtmak istedim. Burada arkadaşlar dil seçenekleri Türkçe seçeneği mevcut. Gelip bunu seçerek de daha rahat bir şekilde platformu tanıyabiliriz. DeeLance blockchain ekosistem dünyanın birlikte akıllıca çalıştığı yer olarak geçiyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi serbest çalışma ve işe alma platformudur. Serbest çalışanların potansiyel işverenlerle bağlantı kurma biçiminde devrim yaratan merkezi olmayan bir platform olduklarından bahsediyorlar. Burada arkadaşlar kendi tokenleri mevcut. Burada fiyatlarını görüntüleyebilir. Buradan arkadaşlar gelip satın alabilirsiniz. Burada arkadaşlar on sekiz sonra, on sekiz gün sonra ön satışların biteceğinden bahsediyor. Burada arkadaşlar dediğim gibi bütün sosyal medyaları burada mevcut. Gelip buradan detaylı bir şekilde takip edebilirsiniz. Burada ekosistemler hakkında bilgiler yer alıyor. Buradan gelip white paper linklerinde yani beyaz kağıt kısımlarına gelip inceleyebilirsiniz. yüzde yüz güvenliği doğrulanmış arkadaşlar. Denetim ve K Y C sertifikaları mevcutmuş. Burada hakkında kısımlarını arkadaşlar gördüğünüz gibi DeeLance merkezi olmayan bir web üç mimarisine dayalı bir serbest çalışma ve işe alma platformudur. DeeLance platformu üstün verimlilik ve güven sağlayarak serbest çalışanların potansiyel işverenler ve alıcılarla nasıl bağlantı kurduğunu yeniden tanımlıyor olduğunu söylüyor arkadaşlar. Şimdi al kısmına gelerek buradan satın alabilirsiniz. Satın almak için arkadaşlar gördüğünüz gibi daha kolaylık olsun diye direkt Q R kodu taratarak da arkadaşlar işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Buradan da arkadaşlar desteklediği kısımları gelip görüntüleyebilirsiniz. Burada arkadaşlar serbest çalışanları bulun ve sanal evrende arkadaşlar birlikte bir araya gelin diyor. Burada neden DeeLance kısmına gelecek olursak müşteri ücreti kısımlarını, serbest çalışan ücretlerini burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kısımları yani sitelere göre arkadaşlar bunları ayırmışlar. Gelip bunları inceleyebilirsiniz. Burada arkadaşlar ekonomi kısmına gelecek olursak buradan da detaylı bir şekilde arkadaşlar yani kategori halinde inceleyebilirsiniz. Burada sözleşme kısımlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Burada adresi arkadaşlar size paylaşmış. Gelip buradan bu adrese herhangi bir jeton göndermemiz gerektiğini unutmayın. Aksi takdirde jetonlarınız kalıcı bir şekilde kaybedilmesiyle sonuçlanabilirmiş. Yol haritası kısmına gelecek olursak bu yol haritası dediğim mantıkta arkadaşlar yani uzun vadede ne gibi yenilikler olacağını ve nelerin çıkacağını size burada gösteriyor arkadaşlar. Buna soru cevap kısmına gelerek arkadaşlar detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz.
Burada kriptoda yeni misiniz diyor arkadaşlar. Burada gelip sizin arkadaşlar size yardımcı olmak için bize ulaşın kısmından formu doldurarak ekibi arkadaşlar. Ekip üyelerimizden biri süreç boyunca size rehberlik edeceğinden bahsediyor. Bu da güzel bir uygulama arkadaşlar. Siz de gelip bu platformu inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada sona erdi. Dediğim gibi kanalımda seri halinde her gün paylaşmaya özen göstereceğim. Takipte kalmayı unutmayın. Bu Bu platformun linkini açıklamaya bırakacağım. Oradan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bu arada arkadaşlar nasıl alınır kısmından da burada arkadaşlar size yardımcı olmak adına, adına nasıl alınacağını arkadaşlar burada size gösteriyor. Gelip buradan detaylı bir şekilde arkadaşlar Türkçe'ye çevirerek de daha rahat bir şekilde arkadaşlar nasıl alınacağı hakkında buradan bilgi sahibi olabilirsiniz. Hem masaüstü hem de arkadaşlar mobil için nasıl alınacağını size gösteriyor arkadaşlar. Resimli bir şekilde her şey burada yer alıyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi tekrardan kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.